Abi seni niye Manifest'ten Sueda takip ediyor? Beni Manifest'ten Sueda mı takip ediyormuş? Herhalde o fan hesabı falandır ya. Ya ben gençleri affederim. Gençlerin kanı kaynıyor ya. Hani kabına sığamıyor.
Aynen abi.
Orada problem yok. Gerçek hesabı mı? Yok canım. Manifest'ten gerçek Sueda beni niye takip etsin? Maçlar ne olur demiş. Dur lan ben yayını kapatacağım, bakacağım ne yayın yapacağım dur. Ulan harbiden takip ediyormuş. Ulan takip ediyormuş. <laughs> Oha. Ne, ben niye fark etmedim onu? Ne zaman takip ettik acaba? Oğlum o beni niye takip etsin? O ünlü lan. Bak arka plan yapayım mı? Dur dur. Bak. Baksana arka plan yapıyorum. Harbiden beni takip ediyor. Geri takip et diyor. Resmi hesap. Sen kimsin ki haber veriyorsun bana bunu? Sen nasıl fark ettin? Birincisi sen nasıl fark ettin bunu? Beni ne zaman takip etmiş o? Nasıl bulacağız? Sen takip ediyormuş harbiden. Süheyla beni takip ediyormuş harbiden.
Abi vallahi mı?
Dur dur arka plan yapayım dur. Ben onu geri takip edeyim mi?
Et abi et.
Bak bir dakika dur. Şöyle kenara çekileyim. Bak görüyor musun beni takip ediyor.
Oha. Oha İsmail abi sen bayağı ünlüsün.
Tamam da bu kadın ünlü, beni niye takip etsin ki? Bir de ben futbol yayınları yapıyorum. Ne alaka ki?
İsmail abi seni sevmiştir herhalde. Muhabbetini sevmiştir.
Eli değmiştir belki yanlışlıkla.
<laughs> Abi boş ver, sen de onu takip et. Şimdi yanlış anlamasın.
Ya ben şok oldum. Senden hoşlanmış olabilir. Oğlum benden niye hoşlansın? Abi Beşiktaşlıdır belki. Olabilir. Ha, Beşiktaşlı olduğu için olabilir. Ya bu. Ben şok oldum ha. Allah Allah. Mavi tikli mi ne bu bir daha? Oğuz Alex.
Vallahi.
Çok şaşırdım ha. Dur.
Abi ben de şu an şaşırdım.
Şunu kaldıralım da millet şey sanacak. Beni takip edenlere böyle ifşa alıyoruz falan sanacak millet. Allah Allah ben şok geçirdim. Ya ben Zoktaycıyım.
Aa vallahi.
<laughs> Zoktay! <laughs> Neyse, bundan sonra Süedacı olacağız dedi. Artık biz geliriz şimdi diyor. Allah Allah.
Abi ben de
Acaba video izlerken yanlışlıkla eli mi değdi? Abi sen bana niye inanmadın? Ulan ben sana niye inanayım? Profilin simsiyah, adın /QV. Ben sana niye inanayım?
Hayır şu anlamda. Hayır hayır. Hesabın fake gibi ya. O yüzden anladın mı demek istediğimi? Ulan her yayın beni trollüyorlar. Ben Allah Allah. Süheda da güzel kız diyor. Bir bakalım hakikaten güzel mi? Bir daha bakalım. Yengenize bir daha bakalım. <laughs> Eren neler oluyor lan?
Ya İsmail abi boş ver, bakmayalım ya.
Dur bakalım son kez bakalım. Niye bakmayalım?
Abi niye bakmayalım?
Bak bu kız.
Abi şöyle. Oo abi harbi güzelmiş, bakalım abi. Videolara girsene.
Yok bu şey screenshot aldım da. Bak şöyle kenara çekileyim. Allah Allah. Ama yanlış da takip etmiştir bence ya.
Abi bence yanlışlıkla takip etseydi şimdiye çıkar.
Ben şimdi geri takip etsem şey yapar ya. Takipten çıkar.
Abi bence geri takip et. Yanlışlıkla falan takip etseydi şimdiye kadar çıkardı. Zaten takip ettikleri.
Acaba beni ne zaman takip etti? Onu nereden bulacağız acaba?
Abi yaz şu Eda'ya.
Yok canım. Rahatsızlık vermiş olmayalım. Efe Bey hoş geldiniz.
Merhaba abi, nasılsın?
Artık ünlü bir insanla konuşuyorsunuz.
Evet abi.
Manifestten Süheda beni takip etmiş lan. <laughs> Ne alaka? Ben Zoktaycıydım.
Abi Allah
Zoktay beni niye takip etmiyorsun?
Abi Allah vergisi bir karizman var yani.
Benim fark etmediğim bir karizma. İsmail Yaz.
Evet abi.
Selam canım, takipleştik. Oha. Ama dediğim gibi ha geçen de şey takip etti beni. Kurtlar Vadisi'nden bir oyuncu takip etti beni geçen.
Oktay Kaynarca mı abi?
Yok yok. Ya biraz daha şey rol. Ne diyorlar ona? Yan rol. Şey Katırcı Tuncay mı ne vardı?
Hmm.
Tozcu mu? Neyse işte. Süheda Beşiktaşlı. Ha, o yüzden. Süheda Beşiktaşlıymış.
Abi, abi bence geri takip et.
Peki benim Beşiktaşlı olduğumu nereden biliyor acaba? Ben Beşiktaş'la alakalı hiç yayınlarda bahsetmedim videolarda. <laughs> Bu şakayı da. <laughs> Şakam güldürmedi. Eren ben seni takip edeyim mi?
Abi fark etmez, istersen takip et.
Sen beni takip ediyor musun şu an? Sen beni takip ediyor musun?
Evet abi.
Tamam ben de seni takip edeyim.
Abi ben seni takip etmesem hayran kulübüne katılamam ki.
Hayran kulübünü ben nereden görüyorum kim kim hayran olmuş diye? 4 kişi mi var hayran kulübünde? 4 mü?
Evet abi. Hatta abi.
Hani ünlüydüm ben, 4 kişi hayran olmuş bana sadece. Ama olsun ya. Şu adam beni takip etmiş. Siz kimsiniz lan? <laughs> Vallahi şok geçirdim ya. Abi sana söylemesem haberin Ulan belki başka ünlüler de takip ediyor. Onu nasıl bakacağız?
Abi 37 bin takipçinin arasında da seçemezsin onu ya.
Allah Allah ben şok geçirdim. Mutlu oldum ya.
Alo, selamünaleyküm abi.
Aleykümselam Cemil Bey.
Aleykümselam.
Abi chatte Cemil Memil yazmışlar, geldim hemen.
Sen mesela herhangi bir canlı yayında Cemil dendiği zaman hemen o yayına mı bağlanıyorsun?
Abi yok, benim bu akraba var bir tane Mete İ de yazmış ya.
Şu an Cemil çok mutluyum şu an.
Niye abi?
Manifest'ten Sueda beni takip ediyormuş.
Allah Allah abi, ben o karıyı biliyorum ya.
Acaba ben nasıl bulacağım ya? Ha, bir dakika, takip ediyorlar ya böyle hani takip ederken bildirim geliyor. Oradan bakayım ne zaman takip etmiş acaba?
Aynen.
Ona ben bir bakayım.
Abi o uzun zaman önce takip ettiyse silinmiştir o bildirim.
Allah Allah. Oğlum 3-2 yenmiş olabilir Fenerbahçe. Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Oğlum ben mutluyum diyorum lan. Şu İsmail abinizin mutluluğunu yaşayın. <laughs> Oğlum ünlüler takip ediyor oğlum beni. Alaka seviyesini çözemedim.
Sen ünlü değil misin abi?
Harbiden. Efendim?
Sen ünlü değil misin abi sonuçta? Abi takip edecekler.
Değilim bence ya. 37 bin takipçim var alt üstü.
Abi benim 390 var.
Ama sen yakışıklısın ya. Profilden gördüğüm kadarıyla. Gençsin, yakışıklısın. Abi sana mutluluk geldi.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Ya mutluluk gelme olayı şu. Tamam mı? Şimdi biz burada genelde futbol konuşuyoruz ya. Manifest hani ne alaka hani gibi. Anladın mı? Hani
Abi o manifestçiler de yurt dışına çıkma yasağı falan gelmiş. Hapis cezası yemek istemiyorlar diye yurt dışına çıkmalarını yasaklamışlar.
şöyle olsaydı yurt içini yasaklasalardı daha kötü değil miydi? Bir de öyle düşün.
Abi yurt dışına yasaklamışlar. Yurt içinde konser yapıyorlar ya.
Ama bak yurt içini yasaklasalardı daha kötü değil miydi? Bundan sonra manifestin avukatı benim şu anda. En büyük manifesti benim.
Oo.
İnönü Kayak Merkezi demiş. Olabilir. Ben şimdi mutlu olduğum için Fenerbahçe mağlubiyeti de üzmüyor beni. <laughs>
Ya abi. Ya seni kimse üzemez abi. Manifestten şühe daha herkes takip etmiyor.
Eyvallah. Efendim?
Manifestten şühe daha herkesi takip etmiyor abi. Seni takip ediyor sadece.
Yani 205 kişi takip ediyor. Dur arka plan yapalım da Cemil de görsün. Dur. Cemil sen gördün mü az önce?
Abi yok, ben biliyorum, gerek yok, bozmana gerek yok arka planı. Ben biliyorum o karıyı.
Gör ya, gör biraz ya. İsmail abinin bak karizmasını. Bir de ben takip etmiyorum öyle düşün.
Sen abi sen fenasın ya.
Ya ulan ben nasıl fark etmedim bunu beni takip ettiğini? Allah Allah.
Abi seni günde kaç kişi takip ediyordur, sen onu fark etmemişsindir.
Ya bir ara bana günde 100 tane 150 tane takipçi geliyordu eskiden. Şimdi 20-30 tane falan geliyor. Günde.
Ya İsmail abi bence ne oldu biliyor musun?
Onlardandır abi işte.
Abi bence sen gördün yani bunu. Oo Sercan Yıldırım.
Oo Sercan Yıldırım.
Arkadaşlar ya ünsüzler lütfen bu yayına gelmesin ya artık.
Abi bu Nadir Çorbacı değil mi? Nadir Çorbacı'nın önü değil mi?
Evet. Ya ben var ya şeylerle biz kavga ediyorduk az daha. Bunun etrafında bu çocuklar vardı. Ulan altı üstü ben şaka yaptım. Sercan Yıldırım'la fotoğraf çekilirken Sur'da döndüm. Ben Beşiktaşlıyım ama dedim. Olsun kardeşim ya önemli değil dedi böyle fotoğraf çekilirken. Etrafındaki çocuklar da böyle yaptı. Bir hareketlendi böyle. O şey orada Hasan'la Hüseyin mi ne var ya bunların çocuğu. Şey, Nadir'in çocukları var ya.
Evet abi.
Onlar beni tanıyor. Ben Doktor Necla'da görev yapıyordum. Doktor Necla'da çalışıyordum ben. Ondan sonra ne anlatıyordum lan ben?
Abi işte Hasan Hüseyin vardı Nadir Çorbacı'dan, onları anlatıyordun.
Ha işte onlar beni tanıdığı için işte tanıyoruz falan yaptılar. Ulan şaka yapma da gelmiyor.
İsmail abi izninle ben çıkıyorum, şarjım bir.
Kardeşim kendine iyi bak. Beni halı saha maçlarına çağırın. Çağırmazsanız bilmiyorum.
Abi şey abi hani abi Uğur vardı ya, Uğur dün.
Bilmiyorum. Evet. Pazartesi maç var diyordu pazartesi.
Abi onlarla bizim evet abi pazartesi bizim onlarla maçımız var. Gel istersen.
Abi çok feci kıskandım diyor. Ama şey maç yapacaksak böyle kameralı olan halı saha olsa iyi olur ya. Bazı halı sahalarda sosyallik falan oluyor ya. Oradan gollerimizi keseriz.
Tamam abi çift Yavuzlar'da var.
Abi onlar da çok pahalı oluyor ya.
Yavuzlar'da var abi.
Pahalı mı oluyor? Fertur'da da var. Ha evet Çitozlar'da.
Tamam.
Fertur diyorum ben oraya. Çitozlar sahası orası.
Aynen abi orası.
Aynen abi.
Bak şöyle gösteriyorum. Fertur bu tarafta. Şurada. Abi Sinop'a gel halı saha yok demiş. Ya, nasıl yani?
Adam Deniz 57.
Bursa'da karıya nereden gideriz?
Bu adam Sinop'a niye gelsin?
Kardeşim Uludağ'da kar oluyor. O karıya Uludağ'da gidebilirsin. Hatta şarkısı var Mahmut Tuncer'in. Karı gördüm kaydım, kaymaz olaydım. Bu Aykut Çekiç var ya, benden daha dengesiz. Ben dengesizim, Aykut Çekiç benden daha dengesiz. Çok sinirlisin, onu soracaktım.
Abi abi ben çıkıyorum.
Ya Osman Gündüz, Osman Gündüz, Osman Gündüz.
Gel
Yayına katılayım mı diyorsun? Alıyorum, konuşmuyorsun. Chatten de çok sinirlisin, onu soracaktım diyorsun. Oğlum dengesiz olan siz misiniz, ben miyim kardeşim? Dengesiz olan sen. Ulan yayına katılacağım diyorsun, konuşmuyorsun. Aşağıdan da aa dur Hilal Nova. Hemen hava atayım dur bekle. Hilal Nova. Süheda beni takip ediyor. Dur dur söyleyelim. Yayında mı?
abi ben çıkıyorum, şarjım bir. Pazartesi gelmek istersen abi ben sana yazarım.
Hilal Nova fan. Beni duyuyor musun? Tamam kardeşim görüşürüz, kendine iyi bak.
Tamam abi pazartesi gelmek istersen.
Ben yavaş yavaş yayını kapatayım ya. Yavaş yavaş.
Tamam abi fark etmez. Pazartesi gelmek istersen ya sen bana yazarsın abi ya ben sana, olur mu?
Ya şimdi ben geleceksem bile yarım saat oynayacakmışım gibi, 20 dakika oynayacakmışım gibi ayarlayın. Yani bir tane daha adam olsun. Hani çünkü ben bir süre oynamadım ya. Hani oynayabilecek miyim, oynayamayacak mıyım bilmiyorum ya şimdi. Anladın mı demek istediğimi? Mesela bir devre bir devre gibi.
Ben sana ya tamam abi o önemli değil. Sen gelmek istersen abi ben sana yazarım.
Tamam. Pazartesi paslaşırız ya duruma göre. Ama ben bir de işten geldikten sonra biraz uyuyorum bir iki saat. Saate falan bakarız.
Tamam. Abi bizim maç 7 ya 8-9 galiba zaten.
8-9.
Aynen abi sahayı almışsın şimdi.
Asla sağ olasın. Ben bir yayına mola vereyim ya. Görüşürüz. Cemil, Eren kendinize iyi bakın.
Tamam abi.
Görüşürüz abi.
Bay bay.
Bay bay abi.